Süper Lig'in 25. haftasında zor dönemlerden geçen İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe, Giresunspor'a konuk oldu.
Mücadeleye hızla
Başlayan Giresunspor, Fenerbahçe karşısında ikinci dakikada Chiquinho'nun nefis golüyle öne geçti. Sarı lacivertliler, dakikalar 30'u gösterirken Valencia'nın golüyle eşitliği yakaladı. Zorlu mücadelenin ilk yarısı bu skorla tamamlandı.
İkinci yarıya
Hızlı başlayan Fenerbahçe, Miha Zajc'ın yerine oyuna giren Pelkas'ın 53. dakikada attığı golle Giresun deplasmanında öne geçti. Mücadelenin 82. dakikasında Alexis Peres, Valencia'ya yaptığı hareketin ardından bariz gol şansını önlediği gerekçesiyle kırmızı kart gördü. 10 kişi kalan Giresunspor karşısında kritik bir galibiyet alan Fenerbahçe puanını 40'a yükselterek Süper Lig'in zirvesindeki Trabzonspor ile arasındaki farkı 17'ye indirdi. 26 puanda kalan Karadeniz temsilcisi Giresunspor, düşme hattının 1 puan üzerinde bulunuyor.